Evren nasıl işliyor?
Big Bang'den beri insanlık hep madde üzerine kafa yormuştur. Heisenberg belirsizlik ilkesi ise bu kafa yorması sonucu yapılan en büyük keşiftir. Doğa üzerinde sonsuz sayıda molekülün oluşumunu sağlayan mekaniğe sonsuz sayıda örnek verilebilir. Fakat en iyi örnek şu anda Çin, pardon, Türkiye topraklarında yaşayan Doğu Perinçek isimli siyasetçi de saklı. Mr. Perinçek'in ideolojik değişimi kuantum mekaniğinde işlemekte. Yani Bay Perinçek'in ideolojik değişim momentum vektörü ile ideolojik konum vektörünün değerlerini aynı anda saptayamayız. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Eğer bir T anında Bay Perinçek 137 derece sol otoriter ise T'den yaklaşık 0 saniye sonra nasıl bir ideoloji içinde olacağını asla bilemeyiz. Belki 19 derece otoriter sağ, belki liberal sol, belki liberal sağ. Bunu Bohr atom modeline benzetmek ise büyük bir hatadır. Oysa Bay Perinçek'in ideolojik durumu olağanlıktan oldukça uzaktır. Her an her yerde olabilir. Bu sonsuz sayıda kombinasyon ile bezenmiş bir durumdur. Ertesi gün uyandığımızda Bay Perinçek'in ideolojik durumunun ne olacağını ise ancak evren biliyor.
Evren nasıl işliyor?